Merhabalar, ben İsmail Dilek. Texas A&M Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Değerlendirme ve İzleme Ofisi'nin bölüm başkanıyım. Türkiye'de Amerika'ya taşınmadan önce, daha doğrusu yurt dışı hayallerim başlamadan önce Ege Üniversitesi'nde öğrenciydim. Annemin bir rahatsızlık geçirmesinden dolayı 19 Mayıs Üniversitesi Samsun'a geçiş yaptım. Matematik öğretmenliği mezunuyum Türkiye'de. Üniversite yılları içerisinde en büyük hayallerimden biri Avrupa'yı gezmek, Avrupa'yı keşfetmek, yurt dışını görmekti. İlk yurt dışı deneyimim Portekiz oldu Erasmus'la. Yaklaşık 8-9 ay kadar kaldım. Yani onun dışında komünist projeleriyle vesaire İspanya'da yaşadım. Yaklaşık 1,5 yılım İberya Yarımadası'nda geçti yani. Çok güzeldi. Yurt dışında yaşamanın, farklı kültürleri keşfetmenin, seyahat etmenin, başka insanları, başka farklı yerleri tanımanın zevkini aldıktan sonra daha fazla bu işi yapmak istediğimi fark ettim. Ama tabii klasik bir memur çocuğu olarak ondan sonra Türkiye'deki yaşam standartlarına bakarak ki o zaman daha yüksekti bence. Her zaman yurt dışında olabilecek bir yaşamı ayarlamak, onun peşinden koşmak anında mümkün olmayabilir. Yani üniversiteyi bitirdikten sonra Hacettepe'de yüksek lisansa başladım matematik eğitiminde ve Ankara merkezde matematik öğretmeni olarak atandım. Ben matematik öğretmeni olarak çalışıyordum. Yani devlet memuru bir yerde. 8 ay kadar çalıştım. YLSY bursunu kazandım o dönemde. Memurluk çok bana göre değilmiş. Yani çocukları çok seviyordum, öğretmeyi çok seviyordum ama işin bürokratik tarafı beni çok fazla boğuyordu. Ve memurluk kısmından vazgeçtim. YLSY'yi kazandıktan sonra işte 1-2 ay sonra istifamı verdim. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Önce bir 7 hafta kadar kaldım. Ülkeyi gördüm. Sonra yüksek lisans kısmını daha fazla uzatmamak için İngiltere'ye geçtim. İngiltere'de yüksek lisans yaptım. Educational Assessment alanında, yani eğitsel değerlendirme alanında Durham Üniversitesi'nde. Yaklaşık 1,5 yıl kadar kaldım. Yüksek lisans programım devam ederken İngiltere'deki sistemin birazcık daha Türk eğitim sisteminden, Türkiye'den, bizden olan beklentilerden farklı olduğunu keşfettim. Bizim eğitim alışkanlıklarımıza bir tık daha yakın olduğu için, sistem daha fazla benzediği için doktora için Amerika'ya gitmeyi tercih ettim. University of Iowa'dan Education Measurement and Statistics alanından doktora alanında kabul aldım. Aynı zamanda ikinci master'ı doktora ile beraber yaptım yine matematik eğitimi alanında University of Iowa'da. Amerika daha güzeldi. Daha hızlı alışabildim oradaki sisteme. 5 yıl kadar doktora eğitimi sürdü. Şimdi de Texas A&M Üniversitesi'nde dediğim gibi değerlendirme bölümünde bölüm başkanlığı, bölüm yöneticiliği yapıyorum. 13 yıllık öğretmenlik deneyimim var. O 13 yılda daha bu pandemi olayları falan patlamadan önce online öğretimle alakalı benim işte Skype'tan, o zaman Zoom yoktu henüz. Skype'tan falan başlayarak Nijerya, Bangladeş, ondan sonra İngiltere, Amerika, Türkiye'de pek çok özel ders vesaire verdim. Ya oradan kazandığım <laughs> paraların hepsini gaming'e gömdüm. O ayrı dava. Şimdi Steam'in Türkiye marketi daha ucuz. Steam'den olan oyunları genellikle Türkiye'den alıyorum ama işte Origin falan orada daha ucuz. Onun dışında Amerika'da outdoor etkinlikler, işte kamp yapmak, road tripler vesaire benim aslında kendi kültürümde olmayan sonradan eklenen şeyler oldu. Çünkü ben daha fazla evde takılmayı seven bu gaming nerdlerden bir tanesi sayılabilirim aslında. Akademik olarak başarılıydım ama gaming dünyasıyla da çok içli dışlıydım. Hatta işte CSGO'da global elite kadar gördüm.
O Amerika'daki en büyük farklılık, bir şey yapmak istediğin zaman, özellikle doğa sporları vesaire yapmak istediğin zaman sosyal hayatta imkanlar çok fazla, state parklar çok fazla, doğa tahrip edilmemiş. Yani zaten ülkemizin son günlerdeki ne yazık ki acı gündemlerinden bir tanesi ormanların vesaire olması biliyorsunuz. Orada işte nefes almak çok daha kolay o yüzden. Bahsettim zaten. Daha önce İspanya'da ve Portekiz'de araştırma görevlisi olarak çalışmıştım. O yüzden deneyimim vardı. Artı işte İngiltere'de master'ımı tamamlamıştım. İngiltere'deki master'dan sonra Amerika vizesini almak için benim İngiltere diplomamı almam gerekiyordu. Bir 8-9 ay gibi bir süre Türkiye'de geçti. O dönemde de maalesef 15 Temmuz olayları yaşandı. Tam 15 Temmuz olaylarının bitiminde Ağustos 5 2016'da Amerika'ya gittim. O zaman da hala YLSY bursiyeriydim. İlk gittiğimde <laughs> işte orada sağ olsun bir arkadaşımız beni karşıladı. Bir ev tutmuştum ve evin içinde hiçbir şey yoktu. 2+1, 3+1 bir evdi. Hatta internet falan da önceden başvuru yaptığım halde bağlanmamıştı. Cep telefonu da çekmiyormuş şansıma. Tüm, tüm dünyadan koptum. İlk günüm çok kabus gibiydi. Çünkü evin içine girdim. Ses yok. Uyuyamıyorum. Şişme bir yatak var sadece yanımda. Şişme yatağı açtım. Ses olsun diye boş bir şekilde bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Onu hatırlıyorum. <laughs> Sırf ses olsun diye. Sonra tabii işte temel ihtiyaçlarını karşılıyorsun. Eşyalarını ayarlıyorsun vesaire vesaire. Okulun başlamasına neredeyse bir ay vardı. O bir aylık boşlukta gideyim alışayım diye düşünmüştüm ama hani alışma süreci daha çok eşya ayarlama, ev kurma sürecine dönüştü. Çünkü Amerika'dan önceki ülkelerde genellikle işte hani zaten hazır eşyalı olan, roommate'le paylaşılan evlerde falan kalmıştım ama Amerika'ya gittiğimde öyle olmadı. <laughs> Amerika'ya gittiğimde boş evin ortasına düşüp bir şişe limonata, içi bomboş bir buzdolabı, <laughs> içi boş bir şekilde ses çıkarsın diye çalışan bir çamaşır makinesiyle ev arkadaşlığı yaptım ilk başta. Sonra sonra tabii ortam düzeldi, eşyalarım oldu vesaire, okul başladı, arabamı aldım, şu bu. Mesela vurgulamak gereken önemli farklardan bir tanesi işte İngiltere'de, Avrupa'da ya da Amerika'da öğrenci olmakla alakalı. Public transportation olayı mesela Avrupa ile Amerika arasında çok daha farklı. Amerika'da herkesin arabası var. Öyle ya da böyle. Yani arabayı bir şekilde alabiliyorsun. Araban yoksa herhangi bir şekilde yaşamak çok problemli. İşte markete gideceksin araba, hastaneye gideceksin araba. Çünkü her saatte her yere giden otobüs vesaire olmuyor. Türkiye'deki gibi ya da İngiltere'deki gibi. Nissan Altima aldım bir tane. Hatta ilk plakası Atatürk'tü. Sonra bir tane de Nissan Rogue almıştım. O da öyleydi. Araba almak çok komik orada. Çünkü Social Security Number diye bir şey var. Vergi numarası, vergi kimlik numarası. Onu aldıktan sonra senin belli bir kredi puanın oluştuysa Türkiye'deki gibi kefil mefil bir şey yok. Adamlarla oturduk. Adamlar arabayı gösterdi. Çıktım, bir deneme turu attım. Bir imza attım. Arabayı verdiler, gittim. Hiçbir şey ödemedim. Yani arabayı alıp nasıl, hani neden aldım, nasıl çıktım, bana bu arabayı nasıl verdiler? Onu çözemedim yani. <laughs> Nasıl oldu bu iş falan diye. Böyle bir kaldım. Yani çok değişik bir duyguydu. Çünkü kendim gidip sıfırdan sıfır aldım bir arabayı. Daha önce hiç sıfır araba almamıştım. Yani adamlar hani niye verdi bu adamlar bana arabayı falan gibi oluyorsun. <laughs> O duyguyu unutamıyorum. İlk arabamdı o. Sonra sonra alışıyorsun tabii de.
<laughs> Yani ilk arabayı eve getirdiğimiz zamanı hatırlıyorum. Benim yüksek lisans doktoram University of Iowa'da, Iowa City'de. Yani in the middle of nowhere bir yer diyebiliriz aslında. Hiçbir şeyin ortasında. Bir college town. Gene şanslıydım ama hani Leyla ile Mecnun izleyenler bilir. Şu an buradasınız diye ama etrafta hiçbir şey yok ki. Buradayız ama neredeyiz diye. Aynı öyle hissetmiştim. İşte Chicago'ya 3,5-4 saat. Tek yakındaki büyük şehir Chicago. Minneapolis'te 5 saatti. Orada Iowa Testing Programs, Amerika'nın en eski test center'larından bir tanesi. Orada öğrenci seçme yerleştirme işleri ÖSYM gibi resmi bir kurum üstünden değil, İşte SAT yapan farklı iki tane üniversite yerleştirme sınavını yapan şirketler üstünden ilerliyor. Iowa Testing Programs da bu tarz şirketlere destek veren yarı üniversiteye yarı özele bağlı bir center. Öyle bir yerde çalışmıştım. Ar-Ge olarak tecrübem vardı. Doktora süresince PhD Comprehensive Exam dediğimiz yeterlilik sınavı var. Yeterlilik sınavından sonra doktora tezine başlayabiliyorsunuz. Sonra da tez önerisi var. Tez önerisinden sonra iş başvurularını yapabiliyorsunuz. Full time iş başvurusu yapabiliyorsunuz. Geldiğiniz şeye bağlı bir de tabii, vizeye bağlı. Genellikle doktora için gelenler J1 Exchange vizesi ya da F1 vizesiyle geliyorlar. Bu ikisi birbirine eşdeğeri olanlar, tek farkı J vizesi olanlar exchange visitor olarak geldiğini söyleyip daha sonra 2 yıl kendi ülkesine gidip en az 2 yıl ülkesinde çalışacağını garanti ederek geliyorlar. F'lerde öyle bir durum yok ama bunların sonucunda Optional Professional Training ya da Academic Training diye 3 yıllık full time çalışma izni var. O çalışma izni aldıktan sonra hatta New York'ta bir iş yerinden de bir iş teklifi aldım. Yani iş teklifi aldım derken bu böyle çok havalı gözüküyor ama pandemi sürecinde iş bulmak çok kolay değil. Orada yabancı biri olarak, sistemin içine dahil olan biri olarak ilk işi bulmak çok problem. Yani evet, mesela işte kaçak giden ya da green card'la giden arkadaşlarımız özellikle hani pizzacıda iş bulmak, ne bileyim Uber yapmak vesaire çok zor işler değil ama akademik bir işten, profesyonel bir kariyerden tutunmak istiyorsan o ilk başlangıç süreci çok kolay olmuyor. Mesele ilk sistemin içine girmek. O sistemin içine girebilmek için ben bayağı bir başvuru yaptım aslında. Bayağı bir redler aldım ya da mülakatlara girdim çıktım falan. Ama hayal ettiğimden iyisi oldu. Yani Texas A&M Üniversitesi bayağı bilinen bir üniversite. Benim üniversitemin de üstünde bir üniversite. Geçtiğimiz bahar döneminde başladım Texas A&M Üniversitesi'ndeki pozisyonuma. Uzaktan çalışıyorum, remote çalışıyorum. Pandemiye teşekkür ediyorum o konuda. Ailemi gelip görebildim. <laughs> Geçen sene gelememiştik. Yani 2 sene sonra geldim. Uzaktan çalışıyorum. Sistem çok iyi o yüzden. Hatta ocağa kadar da uzattılar iznimi. Belli bir süreden Minneapolis'ten, Minnesota'dan çalışmaya devam edeceğim. George Floyd falan olaylarının olduğu yerde, yani bize 15 dakika mesafede oldu. O şehirde yaşıyoruz orada şu anda. Oradaki yönetici pozisyonundan sonra üstümde bir tek program director var. Director'ın üstünde zaten şey var, dekan var. Direkt College of Medicine dekanı. Normalde bir analist ya da data scientist pozisyonu falan bekliyordum ama böyle yönetici pozisyonu olması daha iyi oldu. Altımda çalışan, yani benim ofisimde çalışan, süpervize ettiğim 8 kişilik bir araştırma grubu var. Genellikle çalıştığımız konu işte Türkiye'de tıpta uzmanlık sınavı TUS var. Onun Amerika'daki versiyonu diyelim USMLE sınavı için testlerin geçerlilik ve güvenilirlikle alakalı analizler yapıyoruz. Onun dışında öğrenci profillerini analiz ederek ya da işte eğitim süresindeki değerlendirmelerini inceleyerek onların meslek hayatındaki başarılarını önden tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu tarzda araştırma konularımız var. Bunlar işin sıkıcı ve teknik tarafları tabii. YLSY bursu dediğimiz şey adı aslında burs. Hatta bir işte ALES puanıyla başvuruyorsunuz. Sonra mülakata giriyorsunuz. Mülakat bittikten sonra Devlet size yurt dışında harcanan paranın miktarını söylüyor. İster gelip Türkiye'de çalıştığınız sürenin iki katı burada mecbur hizmet yapıyorsunuz. Ülkeye dönüp atandığınız kurumda. İsterseniz bunu yasal faizle beraber, ki yasal faizi %30-35 civarı oluyor. Dolar ya da pound hangi bazda aldıysanız o bugünün kuruna bakarak ona bağlı ödeme yapıyorsunuz. Tabii bizim aldığımız dönemde 3 liraydı, şu an 8 lira da dolar bazında kazandığınız için çok değişen bir şey olmuyor. Yani ortalama normalde tüm masrafları devlete ödeten bir öğrencinin masrafı 400-450 bin dolar tutuyordur. O da işte yasal faizle 200 bin dolar falandır ama Amerika'ya gittiğim ilk andan itibaren devlete de çok para harcatmak istemediğim için asistanlıkla başladım. Okul ücretlerimin hiçbirini ödetmedim Türkiye'ye. O da devlete yaklaşık yıllık 36 bin dolardan 5 senede 180 bin dolar gibi bir kar sağladı. Yani devletimiz onu ödemek zorunda kalmadı benim adıma. Tabii şimdi şöyle değişik dinamikler var. İlerleyen süreçlerde Türkiye'ye gelmeyi düşünemiyorum ama Amerika'da kalmaya karar vermem durumunda 5 senelik bir süreç içerisinde o tazminatı ödemem gerekiyor. Hayatın ne getirdiğine bakarak, işte çalışma şartlarının ne getirdiğine bakarak Türkiye için de benim için de eğitim camiası için de hangisi daha faydalı olacaksa öyle bir yol çizeceğim tabii ki. 88'liyim, 33 yaşındayım şu anda. Türkiye'de işte 90'ların ikinci yarısını diyelim. İlk yarısında çok fazla çocuk olduğum için hatırlamıyorum. İşte 2000'lerin başı, 2010'ların başı, sonra işte 2021'lere kadar. Yani gerek burada, gerek Amerika'da, gerek İspanya'da, Portekiz'de, gerek İngiltere'de yaşadığım yerde ya da ziyaret ettiğim ülkelerde işte Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, ondan sonra Avusturya falan. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Ben gerçekten Türk olmaktan da gurur duyan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan da gurur duyan bir insanım. Toplum olarak çok değerli, çok güzel değerlerimiz var. Çok bizi farklı kılan özelliklerimiz var. Ama genel bağlamda toplumda bir cinnet durumu var. Yani özellikle dışarıdan geldiğimde bunu çok rahat seziyorum. Ben yani ormanlarımızı kaybettik. Bu iktidar ya da muhalefet hangi siyasi parti olduğu değişmiyor. Çok şükür can kaybımız yok ya da 2-3 can kaybımız var gibi paylaşımlar oluyor ama şöyle bir durum var. Ormanlar yandı. Ormanların içerisinde yüzlerce, binlerce, milyonlarca hayvan yandı. Çok büyük can kaybımız var. O ormanlar yerine çok kolay gelmeyecek ve mesela işte bununla alakalı bile toplumsal olarak birleşme konusunda problem yaşamamız, birbirini vatan hainliğiyle suçluyor. Öbür cenah diğer tarafı vatan hainliğiyle suçluyor. Hiç güzel değil. Ben çocukluğumdan böyle şeyler hatırlamıyorum. Keşke öyle olmasa. Yurt dışında olan farklardan en önemlisi, beni ilk şaşırtan şey şuydu. Otobüse bindiğim ilk gün, yani çok küçük bir örnek olacak. Herkes otobüse binerken otobüs şoförüne günaydın dedi ve inerken herkes safe bir şekilde, güvenli bir şekilde getirdiği için otobüs şoförüne teşekkür ederek indi. Ya da herkes birbirine geçerken good morning diye gülümsüyordu. Yani Türkiye'de birine geçerken gülümsesen tedirgin oluyorsun ister istemez. Çünkü yani insanlar bir şeylerden bıkmış. Yani beni en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi de mesela bizim College of Education'da, University of Iowa'da katların temizliğini yapan bir tane abi vardı. Yani o kadar mutlu temizliyor ki insan eline vize alıp yanında işe girişesi geliyor. Yani kulaklıklarını takmış, müziğini dinliyor. Hatta reggae dinliyordu ya da R&B dinliyordu.
genelde. Dans ede de okulu temizliyordu çünkü yaptığı işten memnundu. Yani bizim kendim büyürken de üniversiteye giriş sürecinde, üniversiteden sonraki süreçte herhangi bir karar verdiğinde hep bir şey vardı ya, bak bilmem kimin oğlu şöyle yaptı, bilmem kimin oğlu böyle yaptı falan. Hani o kıyaslamalarda aslında şunun oğlu şöyle yaptı denilen kısımdaydım ben. Ben örnek veriliyordum. Bazen bana örnek veriliyordu. Ama problem şuydu. Kimse yaptığından, yaşadığından memnun değildi ve hala böyle bu. Maalesef. Yani şimdi buraya geldiğimde en önemli sıkıntı şu. İki maddede toparlayabilirim. Birincisi, kimse yaptığı işi sevmiyor. Yani mecburiyetten birileri bir işleri yapıyor burada. Bu net. İşle alakalı ölçüt olan tek şey para maalesef. Yani bu işi mutlu mu yapacaksın, hangi şartlarda yapacaksın, insanca çalışma koşulları nelerdir mesela, özellikle özel sektörden hiç bahsetmiyorum. Bayağı kötü şartlarda bu durumlar. Sadece bu iş şartlarıyla alakalı değil. İkincisi de toplumsal olarak sürekli hep birbirimize bir örnek olma ve işin uzmanlarının o konular hakkında konuşmaması problem. Yani ben oturup burada şimdi işte Türkiye'de olan depremlerle alakalı, fay hatlarıyla alakalı konuşsam büyük ihtimalle İnci'de beni gömerler. <laughs> Ama ben oturup işte eğitim, ölçme, değerlendirme, işte üniversite sınavlarında kullanılan sınavların yapılması, bu soruların hazırlanması, bunların analizleriyle alakalı konuşsam bu benim işim. Toplumsal normlarla alakalı, işte sosyal hayatla alakalı bir sosyolog kadar konuşamayabilirim ama kendi gözlemlerimi paylaşmakta özgürüm. Bu ayrı da var. Düşünce özgürlüğü var. Ama ben bunu şey olarak sunmuyorum. Yani benim bu bahsettiğim şeyler, benim anlattığım şeyler ben bir sosyolog gözüyle ya da toplum bilimci gözüyle bakarak hani bu böyledir, bu şöyledir diye ahkam keserek herhangi bir veriye ya da herhangi bir bilimsel çalışmaya bağlı olarak söylemiyorum. Ben sadece hani sizin sorduğunuz, oradaki gözlemlediğim, beni şaşırtan şeylerle buradaki şaşırtan şeylerden bahsediyorum. Bilmiyorum, bizdeki mahalle baskısı demek istemiyorum ama insanların hep bir beklentisi var ya. O beklenti böyle hep peşinden koşarak geliyor senin. Ben ne zaman bir karar versem o hep benim peşimden koşarak geldi. İşte mühendislik geliyordu, dişçilik geliyordu vesaire üniversite sınavına girdiğim zaman. Ama ben matematik yazdım. Çünkü ben aslında hani istatistik ve ölçme değerlendirme değil de o zamanlar yine üniversitede bir akademik kariyer düşünüp çok kafamda şekillendirmesem de topoloji diye bir alanda yapmak istiyordum, bambaşka bir şeyde. Sonra hayat farklı koşullar getirdi. Annemin rahatsızlığı ortaya çıktı. Ben üniversite değiştirmek zorunda kaldım vesaire. Yani ben ders anlatırken, öğretmenlik yaparken, üniversite öğrencisiyken daha Avrupa'ya gidip geldiğimde İşte bu akraba çevresi olsun, toplumsal çevre olsun, ondan sonra mahalledeki arkadaşlarına varınca kadar hep şey vardı. Ya hani İsmail madem o kadar iyiydi de neden şimdi işte öğretmen oldu ya da öğretmenlik miydi bu işin sonu? Hani böyle miydi? Hayır öyle değildi ama hani her şeyin bir zamanı ve her şey lineer gitmiyor hayatta yani. Sarmal gidiyor, geriye gidebiliyorsun ve bazen baştan başlamak zorunda kalabiliyorsun. O zaman dediklerinde de kulağımı tıkadım. Sonra işte KPSS zamanı geldi. Benim gerçekten hiçbir hazırlığım yoktu. Buna kimse inandıramıyorum ama 268. falan oldum. Ankara merkeze atandım birinci bölgeye. Bayağı iyi bir yerdeydim. İşte özel dersi, şusu busu bilmem nesi. 2014'ün parasıyla aylık 12 bin 13 bin lira kadar kazanıyordum o zamanın parasıyla ki. Hani o zaman daha dolar 2 nokta 4 falan yani 2.3 falandı. O şartlarda bayağı iyiydi. Çünkü benim öğretmenlikten aldığım maaş 4 falandı yani en fazla. 3,5-4 civarıydı. Kendi maaşımın iki katını yapıyordum. Keyfim de yerindeydi. Hacettepe'de yüksek lisans yaptığım için Hacettepe'nin konuk evlerinden bir tanesinde kalıyordum. Ankara gibi bir yerde Kızılay'a 10 dakika mesafede Maltepe'de 375 gibi cüzi bir miktarla, 375 lira gibi cüzi bir miktarla kalıyordum vesaire. Hepimizin bir o konfor zonu var ya, yani o küçük baloncuğumuz var ya, dışından çıkmak istemiyoruz o konfor alanımız. Ben o konfor alanının içerisinde çok kalmayı seven biri değilim ki zaten öğretmenlik benim için geçici bir çözümdü. Hacettepe'deki başladığım yüksek lisansın da sebebi akademik olarak hala bir şeylere devam etmek isteği. Öğretmenlikten istifa edeceğimi duydukları zaman bu sefer de aynı toplumsal baskı. Hani söylenenler çok rahat diyorum, hazır işi, hazır parayı def edip yine macera aramaya gidiyor. İşte bu salak <laughs> minvalinde konuşmalar olduğunu çok iyi biliyorum. Çok, çok yakınlarımdan da olduğunu, toplumun farklı kesimlerinden de olduğunu, insanlardan da olduğunu tanıyan tanımayan, bilen bilmeyen, azıcık bilenden bile böyle bir şey var ama ben yine kulaklarımı tıkadım. Hatta işte Amerika'ya geleceğimi kazandığımı öğrendiğim zaman 31 Aralık akşamıydı. Yılbaşını kutlamak için bir arkadaşın evinde toplanıyorduk. O zaman öğretmendim. Ve benim de doğum günüm yani aynı gün. Hani üçü birden üst üste geldi. Benim hayatımın en efsane günlerinden biridir. Onun üstünden de şu anda tamı tamına 2014 1 Ocak desek yani 7 sene geçti. 7 senedir işte bir kısmı İngiltere'de olmak üzere, çoğunluğu Amerika'da olmak üzere 8. senesine başladığım bir hikaye bu. Hiçbir zaman keşke demedim, keşke demeyi sevmiyorum. Çok şükür de yanılmadım yani. Çünkü başkalarının söylediği doğruları yaşamaktansa kendi doğrumu ve yanlışımı ama kendime ait olanı yaşamayı tercih ediyorum diye. Gaming ile alakalı şunu söyleyebilirim. Yani çok addict, böyle oturup 10 saat 12 saat oynayan biri değilim. Zaten hem mesleğimden dolayı hem de şeyden dolayı öyle ayırt edecek bir vaktim yok o kadar ama şöyle şimdi alım gücü kıyaslanırken işte herkes 8,5'la çarpıp benim Türkiye'de çok keyifli para harcadığımı vesaire düşünüyor işte buraya geldiğimde, tatile geldiğimde falan klasik hani şey yurt dışında çalışıp Türkiye'ye gelen tatil yapan profilde falan. Ama işin aslı pek öyle değil. Mesela buna bağlı değişiyor. Dolar kazanıp dolar harcamak bazen daha keyifli oluyor. Çünkü vergiler çok uçuk burada. Yani bir tek Steam'in oyunları Türkiye'de çok daha ucuz. Ben Türkiye pazarındaki hesabımı çevirmedim hiç. Hani hala Steam'den bir oyun yüklediğimde Türk Steam marketten şey yapmayı tercih ediyorum. Ama mesela FIFA, Origin oyunlarında iş çok farklı. Yani Türkiye'de bir de üstüne vergi koyuluyor. Yanlış bilmiyorsam FIFA 800-850 lira falan yani. Orada 60 dolar yarı yarıya falan oluyor. Elektronik bir şey almak istediğin zaman katma değer vergisi, katma değeri yüksek olan ürünlerde çok ciddi bir fark var. Bir yanlış bilmiyorsam mesela PlayStation 5 burada 8000 liraya falan satışa çıktı. 8 mi? 8 mi? 900, 8 999 falan diyor ya da 9 mu yani bilmiyorum ama emin olmamakla beraber mesela orada 400 dolara çıkıyor. Ve orada mesela 3 tane psikolojik sınır var kazanırken. Genellikle asgari ücret 2000-2500 dolar civarlarında oluyor. Orta sınıf beyaz yakalıya geçiş böyle aylık 5000-6000 dolar civarında kazandığın zaman oluyor. Aylık 10.000 doların üstüne çıktığın zaman da çok rahat oluyorsun. Ama hani en temelden baz alalım. Ben RA'yken bile işte 2000 dolar civarı kazanıyordum. Research asistanken bile.
Mesela oradaki çalıştığın bir aylık maaşınla çıkan son model iPhone'dan iki tane alabiliyorsun örneğin. Katma değer. Yani iPhone çok sık bilindiği için fanboyları, fanleri falan çok olduğu için ondan örnek veriyorum. Ama mesela ben buraya gelsem, yardoç olsam, yani eski adıyla yardoç, şimdi doktor öğretim üyesi. Hatta doçent olsam, doçent maaşı 10-11 bin lira falan. Yani ben yarım iPhone alabiliyorum. Orada öğrenciyken kazandığım parayla buradaki karşılığı, emeğe karşılık verilen alım gücü 4 kat mesela. Çok basit bir hesapla. Çünkü ya işte bu her şey de öyle değil. Burada geldiğin zaman yiyecek içecek almak istediğin zaman tabii bana uygun geliyor yiyecek içecek. Ama onun dışındaki şeylerde çok ciddi bir şey var. Mesela işte bahsettik, PlayStation 499 dolar falan galiba, hadi 500 dolardı. Ve 8,5'a çarptığın zaman 4400-4500 lira falan yapıyor. Ama buradaki satış fiyatı 8000 lira. Aradaki fark hani vergisiydi bilmem neydi şuydu buydu yani. O yüzden burada tabii ki Türkiye'deki gaming daha zor. Orada alabiliyorsun. Türkiye'nin avantajı olan noktaları da var tabii de. Şöyle biz elimizde olmadığı için mi yoksa çalışmayı sevdiğimiz için mi bunu bilmiyorum. Objektif yorum yapamayacağım ama hani bizde işte termal macunun bakımı, işte fan temizliği falan çok sık yapılır. Orada bir parça değiştiği zaman genellikle değiştirme yoluna gidiyorlar bunu. Çok kolay. Bu arabada da öyle, yedek parça olayında da öyle vesaire vesaire. Hani adamlar da malzeme bilimi konusunda bayağı ileri gitmişler. Benim bir laptopum var, bir de işte masaüstüm var. İşte 2080 çıktığında 2080, 3090 çıktığında 3090 takıp işte Ryzen 5950X takabiliyorum masa üstüne. Çok problem olmuyor. Ama Türkiye'de olsaydım, Türkiye'de akademisyen olsaydım, hatta profesör olsaydım düşünürdüm çünkü alamazdım. Yani şöyle, Türkiye'de bilinen yerli üretici olduğunu söyleyen mesela bir laptop markasında benim de kullandığım gaming ile alakalı. 2080'li benim bu Lenovo Legion'dan bağlanıyorum şu an. Burada gaming laptop. 2080 Max Q var içinde. 20, Türkiye'deki karşılığı 20-25 bine falan geliyor. Hani benim aldığım Black Friday'deki fiyatla. Şu an satmak istesem ikinci el falan. Yani o web sitesinde 99.999 liraya <laughs> gördüm ben fiyatını. Yani o yüzden çok kıyaslamak pek şey değil yani sağlıklı değil. Ama umarım güzel olur. Yani birazcık daha toparlanır her şey. Birazcık daha insanlar en azından pozitif olabilse diyorum ama insanlara da çok göremiyorum. Birlik olmak daha önemli, birbirimizi anlamak daha önemli, aynı dilden konuşmaya çalışmak daha önemli. Keşke onu yapabilsek diyorum yani her şeyde. Gaming'de de öyle. Amerika'da falan birazcık daha herkes gevşek eğlencesine oynuyor. Biz hani milli maç havasıyla girdiğimiz için CSGO'daki rekabetçilere falan özellikle o pek hoş olmuyor. Birinci tavsiye, yurt dışında yaşamak isteyen ya da işte yurt dışında akademik kariyer yapmak isteyen insanlar için önce ne istediğinizi bilin. Yani yüksek lisans doktora mesela başlarken buna benim bir işim olsun deyip memur kafasıyla girilecek işler değil. Entelektüel merakların olması lazım. Bu meraklarla beraber bu işi götürebileceğine inancın tam olması lazım. Bunu bir iş olarak görmenin yanında eğlenmeye bakmak lazım bunun yanında. Çünkü hani yoksa sadece maaş kazanayım mantığıyla çekecek işler değil. Eğer yüksek lisans doktora yapacaklarsa hükümet burslarını işte direkt research asistan olarak hocalara yazarak Amerika'daki hocalarla konuşmalarını tavsiye edebilirim. Gelen çok arkadaşımız var bu arada ve çok başarılı akademisyen arkadaşlarımız var. Türk akademisyen arkadaşlarımız. Amerika'da yani mesela Almanya için, Fransa için, Belçika için, ana kıta Avrupa için çok konuşamam. İngiltere için bir tık konuşabilirim ama Amerika için daha fazla konuşabilirim. Çok ciddi bir beyin göçü de var o anlamda. Yani gerçekten çok iyi düşünen entelektüel beyinlerimiz var. Yeni jenerasyonda da var. Ve çoğuyla gurur duyduğumuz çalışmaları olan bir sürü arkadaşımız var. Bir sürü gerçekten yani fizik alanında, ondan sonra tıp alanında, nükleer tıp alanında, bunlar sadece aklıma gelen spesifik örnekler, moleküler biyoloji ve genetik alanında, ondan sonra yani bir sürü yerde işte Harvard'da genetikle alakalı çalışmalar yapılan bir yerde bayağı bir Türk var vesaire. Yani bildiğim bir sürü çalışan, bir sürü doktora eğitimi olan, yüksek lisans eğitimi olan Türk arkadaşlarımız var. Ve gerçekten çok çok başarılı insanlar. Keşke hani bunları bir sistemde değerlendirebilecek şekilde ülkemizde bir şey yapabilsek. Türkiye'ye maksimum verimlilik sağlayacağını. Ama bundan kastım herkesin Türkiye'ye dönmesi değil. Şuna katılmıyorum zaten. Kendim Amerika'da yaşamaya devam eden biri olarak katılmam zaten mümkün değil de. Madem Türkiye'yi çok seviyorlar, Türk olmaktan gurur duyuyorlar. Hadi gelsin bilmem kaç liraya burada geçinsin olayı. Belli bir maaşa ya da belli bir mevkiye ya da işte belli bir eğitim seviyesine sahip olan insanlar oraya gider gitmez süper koşullarla gitmiyorlar ve sen giderken aynı benim örneğimde olduğu gibi arkandan teneke çalan çok oluyor. Hani keyfini bıraktı gitti, hazır parayı bıraktı gitti, orada maceraya atılıyor. İşte ne zaman ne olacak, ne şu ne olacak, bu ne olacak, bir sürü şey. Yani no pain no gain diye bir laf var, çok sevdiğim. Acı yoksa kazanç da yok Türkçesi. Aynen öyle. Ama onun dışında işte yurt dışına çıkıp farklı işler vesaire yapmak istiyorlarsa Amerika için özellikle bilinen sistem yani Green Card. Şöyle eğer yüksek lisans doktoruyla geliyorsan ve STEM alanlarında sen Science, Technology, Engineering ve Medicine'da öncelikli alanlardaysanız onlarda bir ihtimal üniversite kadrosuna alındıysanız ve akademisyenseniz çekilişe girmeden direkt Green Card veya H-1B alabiliyorsunuz çalışma vizesini. Bu bir not. Onun dışında ya benim şu aralar eğer Amerika'da işim olmasaydı düşünebileceğim yerlerden biri Kanada olurdu. Skilled Worker Visa diye bir şey var. O sistemi araştırmalarını tavsiye ederim. Belli bir puanlama sistemi var. İşte lisans mezunu musun? Hangi ülkeden geliyorsun? Yabancı dil yeterliliğin nedir? Kaç yaşındasın? Ne kadar gençsen şansın o kadar artıyor. Hepsinin ayrı ayrı değerlendirildiği bir puanlama sistemi var ve Green Card gibi böyle senede bir kere yapılmıyor. 2 ayda bir falan yapılıyor bu çekiliş. Yani yılda 5-6 kere falan çekiliş var yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa arkadaşlar düzeltebilir. 3-4 de olabilir, tam emin değilim. Ama o düşünülebilir. Benzer sistemler Avustralya'da var. Hep uzak yerleri söylüyormuş gibi oluyorum ama yine Avrupa'daki arkadaşlarım düzeltebilir ama benim Avrupa ile ilgili bir algım var. Avrupa'da yaşadığım zaman da daha çok güney ülkelerinde değil mi? İşte orta ülkelerde, Orta Batı Avrupa ülkelerinde, Fransa, Almanya bandında falan. Hep böyle bir gittiğin zaman sen hep Türksün. Bir önyargı maalesef var. Ama mesela Amerika'da herkes bir yerden geldiği için, Kanada'da herkes bir yerden geldiği için diversity'nin çok olduğu yerlerde Herkes bir yerli olduğu için o şeyi, yani o mimlenmeyi, işte Orta Doğulu olma baskısı ya da şuralı olma baskısı, buralı Türk olma baskısı çok fazla hissetmiyorsun Avrupa'da olduğu kadar. Çünkü Avrupa'daki devletler genellikle daha çok ulus bazlı devletler olduğu için öyle bir şey var. Yani yaşamaya karar verilecek ülkelere karar verirken, yani yurt dışında yaşamak için böyle bir adım atarken vesaire kriterlerden bir tanesi. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Hikayemi anlatmaya çalıştım. Umarım teşekkür eden, eleştiren herkese benden şimdiden teşekkürler. Sorusu olan falan varsa dünya küçük, her şey bir ekranın ucunda, ulaşmak isteyen ulaşıp sorabilir. Bunlar dışında çok fazla ekleyeceğim bir şey kalmamakla beraber temenni ediyorum ki çok daha güzel günler görürüz hep beraber. Ülkenin tüm dinamikleriyle beraber sağcısı, solcusu, muhafazakarı, ateisti, laiği, yani hiçbir etiket olmadan, hiçbir label olmadan birbirimizi Yunus'un dediği gibi olduğumuz gibi seversek çok daha güzel günler görürüz diye ümit ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.